Günaydın arkadaşlar. Şimdi üç bardak suyum var burada. bir, iki, üç. Bu suyum damacanadan, bu suyum çeşmeden, bu suyum yine çeşmeden. Bunun içinde görebiliyor musunuz? Kristal çubuk var. Kristalim var yani. Bunun içinde bak görüyor musunuz? Çok yarım minik bir kristal var. Bunun içinde hiçbir şey yok. Şimdi suyun kristale verdiği bir değişim var mı yok mu onu test edeceğim. Bu suyun enerjisini bana göster. İlk büyük kristal atmıştım. Bakın nasıl dönüyor sarkaç. Ne kadar güçlü enerji çoğaldı bir kristalle. Görüyoruz. Tamam, durabilirsin. Şimdi az kristalli olan e, çeşme suyunu yapmıştım. Lütfen bunun enerjisini göster derken gene yükseldi. Bakın görüyorsunuz ne kadar hızlı dönüyor. Teşekkür ederim. Durabilirsin. Şimdi çeşme suyunun enerjisini bana göster. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar az enerjisi var. Ne kadar az. Bakın dönmüyor artık. Üç suyumuzda büyük kristal, küçük kristal parçası ve hiç kristal yok. Yani kristallerin enerjimizi yükselttiği gerçeğini bir kez daha. E, ametist de olabilir ama biz sade kristal, saf beyaz kristal tercih ediyoruz. Şifa olsun, bu bilgiyi kullanın.